10 Haziran 1990'da İngiltere'nin Birmingham Havalimanı'nda bir uçak kalkış için hazırlanıyordu. Malaga, İspanya'ya gitmek üzere planlanan 5390 numaralı uçuş sadece 3 saat sürecek sıradan bir uçuştu. Çünkü hava oldukça elverişliydi. Bu uçuşun kaptanı 11.000 saatten fazla uçuş deneyimine sahip olan Timothy Lancaster idi. Yardımcı pilot ise 39 yaşında ve yaklaşık 7500 saat uçuş deneyimi olan Alistair Atkinson'dı. Uçak hazırlıklarını tamamladı ve sorunsuz bir şekilde havalandı. Uçakta 86 yolcu ve 6 kabin görevlisi bulunuyordu. Uçak irtifasına ulaştığında kaptan pilot Lancaster otomatik pilotu devreye sokarak emniyet kemerini çözdü. Bu sırada kabin görevlilerinden biri olan Stewart, kokpite girerek kahvaltı siparişlerini almak için pilotlara ne istediklerini sordu. Lancaster ve Atkinson çay ve bisküvi istedi. Stewart kokpitten çıkarken kapıyı kapattı. Tam bu anda kokpitte her şey değişti. Uçağın ön camlarından ikisi birden patladı. Bu camlar kaptan pilot Lancaster'ın oturduğu taraftaydı. Uçak yüksek hızda ve irtifada olduğu için camların patlaması sadece bir kırılma değil, aynı zamanda içerideki ve dışarıdaki basınç farkı nedeniyle bir patlama etkisi yarattı. Kabini şiddetli bir rüzgar doldurdu ve her şeyi dışarı çekmeye çalıştı. Adeta bir kara delik gibi. Lancaster, emniyet kemerini çıkarmış olduğu için bu basınçla camdan dışarı fırladı. Ancak şansı bacaklarının kokpit kontrol paneline takılmasıydı. Bu yüzden tamamen dışarı savrulmadı. Bu sırada Stewart kahvaltıyı hazırlamak üzere kokpitten ayrılmıştı. Bir patlama sesi duydu ve uçak şiddetle sarsılmaya başladı. Kokpit kapısı kapalı olduğu için yolcu kabinindeki basınç büyük ölçüde sabit kalmıştı. Stewart, kokpite doğru giderek kapıyı açtığında gördüğü manzara karşısında şoke oldu. Kaptan pilot Lancaster'ın vücudu camdan dışarı sarkmış, inanılmaz bir rüzgar kokpiti dolduruyordu. Yardımcı pilot Atkinson, emniyet kemerini taktığı için koltuğunda kalmış ve uçağı kontrol etmeye çalışıyordu. Ancak rüzgar ve ses o kadar yoğundu ki Stewart ile iletişim kurması mümkün değildi. O kadar gürültü vardı ki Atkinson telsizle bile hava trafik kontrolüyle bağlantı kuramıyordu. Stewart, Lancaster'ın bacağını tuttu ve içeri çekmeye çalıştı ancak gücü yetmedi. Kendini kokpitteki bir koltuğa sabitledi ve Lancaster'ın bacağını bırakmadı. Bu sırada Atkinson uçağın irtifasını düşürmeye ve hızını azaltmaya çalışıyordu. O yüksekliğin soğuğu ve şiddetli rüzgar birkaç saniye içinde kabinin iç sıcaklığını sıfırın altına düşürmüştü. Diğer taraftan uçağın içi de tamamen donmuştu ve yolcular titriyordu. Ancak Lancaster'ın bacağı kontrol paneline takıldığı için uçağın manevraları bozuluyor ve uçak hızla irtifa kaybediyordu. Steward'ın çabası yeterli olmayınca iki kabin görevlisi daha yardıma geldi.
Bir kemerle Lancaster'ın bacağını bağladılar ve birlikte çekerek bacağını kontrol panelinden kurtardılar. Bu sayede Atkinson uçağı stabilize edebildi. Uçak yavaşça alçalmaya devam ederken hız da düştü. Bu, Atkinson'ın hava trafik kontrolüyle iletişim kurmasını mümkün kıldı. Uçak hala İngiltere hava sahasındaydı. Bu yüzden Southampton Havalimanı'na acil iniş izni aldı. Alistair, yani yardımcı pilot, kaptan pilot kadar deneyime sahip değildi. Öncelikle daha önce Southampton Havalimanı'na hiç iniş yapmamıştı. İkincisi, kokpitin içi o kadar kaotik bir durumdaydı ki Alistair düşüncelerini toparlayamıyor ve sağlıklı bir iniş kararı veremiyordu. Kokpitte yoğun bir gürültü vardı. Dondurucu, soğuk sebebiyle herkes titriyordu. Şiddetli rüzgar sürekli içeri doluyordu ve bu durum Alistair'in telsizden hava trafik kontrolüyle iletişim kurmasını bile zorlaştırıyordu. Ancak tüm bu kaosun içinde Alistair kendini toparlamayı başardı. Sorumluluğunun farkına vararak tüm yolcuların hayatının kendi ellerinde olduğunu anladı. Bu farkındalık ona gereken enerjiyi verdi ve doğru kararlar almasına yardımcı oldu. Yaklaşık 15 dakika içinde uçağı Southampton Havalimanı'na başarılı bir şekilde indirdi. O gerçekten büyük bir iş başarmıştı. Çünkü ön camlarından ikisi olmayan ve kaptan pilotu camdan dışarı sarkmış bir uçağı sorunsuz bir şekilde indirmek herkesin yapabileceği bir şey değildi. İnişin ardından ambulans ve itfaiye ekipleri kaptan pilot Lancaster'ı dikkatlice dışarı çıkardı. Çoğu kişi Lancaster'ın hayatta kalmadığını düşündü çünkü yüksek irtifa, dondurucu soğuk ve oksijen eksikliği ölümcül olabilirdi. Ancak Lancaster mucizevi bir şekilde hayatta kaldı. Bazı kemikleri kırılmış ve vücudu soğuk ısırığı nedeniyle zarar görmüştü. Ancak durumu tedavi edilebilirdi. O çok kısa sürede iyileşti ve sadece 3 gün sonra basınla konuşmaya başladı. Öte yandan farklı uzmanlar uçağın yanına gelerek ön camların neden patladığını anlamaya çalışıyordu. Çünkü bu oldukça ciddi bir sorundu. Öncelikle bu uçağın bir BAC-111 modeli olduğunu bilmek gerekiyor. Bu uçak 1960'larda İngiltere'de üretilmiş ve Airbus fabrikasının kurulmasından önce geliştirilmiş bir modeldir. Çok uzun sürmedi ve sorunun kaynağını tespit ettiler. Anlaşıldı ki bir kişinin sorumsuzluğu bu olaya neden olmuştu. Bu hata çok daha kötü sonuçlara yol açabilecek ciddi bir ihmalkarlığın sonucuydu. Şişeleri yerinde tutan vidalar orijinal ve standart vidalar değildi. Bir teknisyenin sorumsuzluğu nedeniyle bu camlara standart dışı, uygun olmayan vidalar takılmıştı. Yapılan incelemeler sonucunda uçağın birkaç hafta önce hangarda bakım gördüğü ve bu bakım sırasında ön camların çevresindeki tüm vidaların değiştirildiği anlaşıldı.
Ancak kullanılan 90 vidanın 86'sı standart dışıydı ve yalnızca 4 tanesi standartlara uygundu. Belki vida vidadır diye düşünebilirsiniz. Ancak bir uçağın camlarına takılan vidalar bir arabada kullanılan vidalardan çok farklıdır. Uçak vidaları yüksek hız, yoğun basınç farkı ve aşırı soğuk gibi zorlu koşullara dayanabilecek şekilde tasarlanır. Bu yüzden standart dışı vidaların kullanılması böylesine ciddi bir kazaya yol açabilecek kadar büyük bir ihmaldir. Takılan vidalar standart uzunluktan daha kısa olduğu için yeterince sağlam değildi. Bu zayıf vidalar cam çerçevesinin bir anda yerinden çıkmasına ve camların patlamasına neden oldu. Yapılan diğer araştırmalarda vidaları takan teknisyenin bu olayda suçlu olmadığı anlaşıldı. Asıl hata bu vidaları sipariş eden kişiye aitti çünkü yanlış ve standart dışı vidalar sipariş edilmişti. Bu olay sonrası havacılık kuralları sıkılaştırıldı. Artık bakım işlemlerinin tek bir teknisyenin onayıyla yapılmasına izin verilmiyor, en az iki kişinin denetimi zorunlu hale getirildi. Küçük bir hata yüzünden bir felaketin eşiğinden dönüldü. Sorumluluk duygusu gerçekten kutsaldır. Sorumluluk sahibi bir kişinin değeri ölçülemez. Bu, paha biçilemez bir erdemdir. Sorumluluk bilinci, bir işin doğru ve güvenli bir şekilde yapılmasının temel taşıdır. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz?